Kaan Can'ı görünce gaming sandım ama garajmış.
Evet, garajda ilk defa karşılaşıyoruz.
Olabilir. Buyur başla istersen hemen.
Teşekkür ediyorum abi. Aktif bir futbolcu mu?
Hayır.
Avrupalı mı?
Hayır.
Bu oyuncu Afrikalı mı?
Evet.
Hiç ülkemizde forma giydi mi?
Hayır.
Bu oyuncu Premier Lig'in Big Six'inde oynadı mı?
Evet.
Bir hücum oyuncusu mu?
Evet.
Bu oyuncu sol kanat mı?
Hayır.
Kariyerinde hiç Şampiyonlar Ligi kazandı mı?
Hayır.
Bu oyuncu Fransa Ligi'nde oynadı mı?
Evet.
Futbolu iki bin yirmi veya sonrasında mı bıraktı?
Hayır.
Bu oyuncu santrafor mu?
Evet.
Londra takımında oynadı mı?
Evet.
Bu oyuncu futbolu iki bin on beşten önce mi bıraktı?
Evet.
Peki kendisi hiç Afrika Kupası kazandı mı?
Hayır.
Bu oyuncunun ülkesi Fil Dişi sahilleri mi?
Hayır.
Kariyerinin büyük çoğunluğunu Premier Lig'de mi geçirdi?
Hayır.
Peki bu oyuncu kariyerinin büyük bir çoğunluğunu Fransa Ligi'nde mi geçirdi?
Evet.
Soru çalma işi.
<laughs> Evet. <laughs> Olsun abi, yaklaştık ya. <laughs> Bir tık daha yaklaştık ya.
Fransa ve İngiltere'den başka büyük bir ligde oynadı mı?
Evet.
O zaman ben de şöyle soruyorum yaklaşmak için. Bu oyuncu daha önce Serie A'da oynadı mı?
Evet.
İngiltere, Fransa ve İtalya'da oynamış Afrikalı bir futbolcu ve bir forvet. Aklıma bir isim geliyor. Bununla ilgili bir soru soracağım şu anda. Şu an oğlu aktif olarak futbol oynuyor mu?
Evet.
George Weah o zaman.
Doğru.
Biraz zor bir isimmiş. Biraz zorladı.
Yani zor bir isim. Uğraştık.
İsim kolay da gitmesi zor. Akla gelen isimlerden biri değil pek de.
Değil. Oğlunun ülkesini düşündüm ama George Weah'ın Liberyalı olduğunu bilmiyordum.
Sözlerine dikkat et. Kendisi biliyorsun ki Liberya'da bir devlet başkanı. Vallahi burada kırmızı bültenle gidersin.
Buradan tüm Liberyalılara selamlar.
Tabii F C yirmi beşte kart olmayınca sen bulamadın. Burası gaming'e benzemez. Burası ciddi bir yer. Seni buradan oyun incelemelerine vesaire gönderiyoruz. Kendine çok dikkat et. Siz de kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.